Mutlu günler sevgili seyirciler. Anadolu'nun ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programımız sürüyor ve firmaları tanıtmaya sizlere devam ediyoruz ve bu başarıyı da konuşmaya devam ediyoruz. Evet, hatırlayacağınız üzere Ekonomist Dergisi'nin her yıl Türkiye Ekonomi Bankası işbirliğiyle gerçekleştirdiği Anadolu'nun en büyük beş yüz şirket araştırmasının iki bin on dokuz yılı sonuçları açıklandı ve Denizli'den bu listeye yirmi üç firma girdi efendim. Ve biz de DESİAD'ın katkılarıyla bu firmaları onure ediyoruz, sizlere tanıtıyoruz ve bu başarıyı konuşuyoruz. Evet, bugün de ülke genelinde dört yüz elli yedinci sırada, Denizli'de ise yirmi üç firma arasında yirmi birinci sırada olan Çarkıt Kablo bizler olacak ve karşımızda da Çarkıt Kablo Genel Müdürü Berkan Karausta var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bizi e, kendimizi tanıtma fırsatı bul, buldu, verdiğiniz için bizlere çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, siz de bu yirmi üç firmanın arasına girdiniz. İlk duygularınızı alalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yani biz bulunduğumuz kablo sektöründe tabii ülkemiz adına çok e, faydalı işleri yaptığımız kanaatindeyiz. E, umarız bu gelecek yıllarda da devam eder. Tabii dünya, ülkemiz çok zor bir dönemden geçiyor. Ama biz umudumuzu yitirmeden yola devam ediyoruz. Umarız daha iyi şeyler hep birlikte başaracağız sizlerle.
Evet Berkan Bey, peki böyle bir başarı bekliyor muydunuz efendim? Nasıl geldi bu başarı? Bize anlatabilir misiniz?
Şöyle, biz iki bin on sekiz yılında da zaten bu kategoride yer aldığımız için e, alışa geldiğimiz bir durum zaten. O, o nedenle bizim için çok büyük bir sürpriz oldu diyemeyiz, onu söyleyelim. E, zaten ihracat yapan bir firma olduğumuz için e, büyük olasılıkla böyle bir e, sonuçla yine karşılaşırız diye geçen seneden de arkadaşlarla konuşuyorduk.
Peki efendim iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde de benzer sonuçlar bekliyorsunuz o zaman.
E, şöyle tabii, yani e, birçok yönü, yönüyle öngörülemez bir e, yıl olacağını tahmin ettiğimizden ötürü e, yani açıkçası öngörülemez bir yılın arefesindeyiz henüz daha. Daha Şubat ayındayız. Biz Şubat ayına henüz daha başlamadık. Dolayısıyla şimdiden bir kestirimde bulunmak çok güç. Yani hem e, dünyadaki şeyler çok değişiyor. E, bizim ülkemizle ilgili algılar çok değişiyor. Farklı ülkelerde, bizim ihracat yaptığımız ülkelerdeki Türkiye algısı çok değişiyor maalesef. E, dolayısıyla çok şey söylemek şu anda çok kesin bir takım şeyler söylemek çok oldukça güç.
Evet. Peki efendim Çarkıt Kablo'yu bize anlatabilir misiniz? Tanıtabilir misiniz?
Memnuniyetle. Ee, biz firmamız bin dokuz yüz doksan iki yılından beri e, enerji iletiminde kullanılan kablo üretimi yapmakta. E, an itibariyle de on dokuz dönüm e, arazi üzerine kurulu entegre tesisimizde yüz on kişi personelle birlikte üretim faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. E, yani yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş iki oranında ihracatla e, faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Bu bizim için gurur verici bir durum. E, yaklaşık dünyanın hemen hemen birçok ülkesine e, satış yapmaktayız. Yani şu an kurulu olan kapasitemiz yaklaşık yıllık beş bin toz, beş bin, beş bin dört yüz ton bakır işleme e, kapasitesine sahip bir entegre tesisimiz var. E, özeti bu firmamızın.
Peki efendim, firma olarak gelecek planlarınızı da öğrenebilir miyiz Berkan Bey?
E, şöyle tabii dediğim gibi yani başta da söyledim, hani ekonomi olarak zor bir dönemden geçiyor dünya. Dolayısıyla çok farklı yatırımlar yapmak, yapmak gibi bir hedeflerimiz var ama bunları tabii şu anda e, çok somutlaştırabilmiş durumda değiliz. Daha henüz de plan aşamasında bunlar. Fakat mevcut halde e, müşterilerimiz için kalite, termin ve e, sürdürülebilir bir takım e, şeylerde tedarikçi olarak onlar için sürdürülebilir bir firma olmak için hedeflerimizi devam ettirmekteyiz. E, böyle bir yönetim modelini ihdas etmek istiyoruz bütün ekibimizle birlikte. E, şu an şu anlık bunlar bunları söyleyebiliriz yani.
Evet. Peki efendim, kablo sektöründesiniz. Peki firma olarak başka sektörlerde olmayı düşünüyor mu Çarkıt Kablo?
Yani şimdilik hayır. Bir takım e, planlarımız var elbette. E, düşünce aşamasında olan. Ama şu anda onları çok da telaffuz etmek çok doğru olmayabilir. Ama eminim ki gelecek yıllarda e, olacaktır bir takım şeyler.
Peki efendim, firmanızda genel müdür olarak çalışıyorsunuz, iş sektöründesiniz. E, Denizli'nin insan kaynağının gelişimi açısından neler yapılabilir efendim? Bununla ilgili şirket olarak da bir hamleniz var mı?
Ya bunu muhtelif e, platformlarda zaman zaman konuşuyoruz aslında baktığınızda. E, fakat şöyle, yani her firmanın aynı zamanda çalışanlarının e, birbirine hayat tecrübelerini aktardıkları bir hayat okulu olduğunu düşünüyoruz bütün firmaların aslında baktığınızda. Dolayısıyla e, sanayi odası ve DESİAD gibi kuruluşlar hem e, ücretli eğitimleri daha ucuz hale getirip belki e, onu daha yaygın hale getirmeli. E, bir de ücretsiz eğitimleri yaygınlaştırıp içerik olarak zenginleştirmeli diye düşünüyoruz. Yani hem DESİAD hem Denizli Sanayi Odası olarak aslında bunu bekliyoruz onlardan. E, tabii biz firma olarak ne yapıyoruz? Yani firma olarak kendi bünyemize gelen personelin hem sektörel olarak eğitimlerini daha çok e, tamamlamalar için katkıda bulunuyoruz. Bir de dediğim gibi yani burası bir e, hayat tecrübesinin e, aktarıldığı bir iş yeri olmasını daha çok arzu ediyoruz. Eminim ki bütün firmalar da böyle düşünüyordur diye tahmin ediyorum. E, durum bu özetle.
Evet efendim, e, firma olarak da bir DESİAD üyesisiniz. DESİAD'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz efendim? E, bu da DESİAD'ın katkılarıyla hazırlanan bir program.
Valla faydalı çalışmalar yapıyorlar tabii. E, yani özellikle farkındalık oluşturma, oluşması adına e, bu, bu içerikler biraz daha zenginleştirilip sıklaştırılabilir. Ama biz e, faydalı çalışmalar yaptığını düşünüyoruz. Yani DESİAD, e, o yüzden çalışmalarından memnunuz. Biraz daha zenginleştirilmesini ve bunların belki de sıklaştırılmasını talep edebiliriz yani kendilerinden.
Evet, peki efendim son olarak iki bin yirmi nasıl geçti ve iki bin yirmi bir ile ilgili beklentileriniz nelerdir Berkan Bey?
Şöyle biz e, tabii Mart ayında esas bu pandeminin e, şeyi yani e, boyutu biraz belli olmaya başladı ülkemiz açısından bir de dünya açısından e, iki bin yirmi senesinde. E, açıkçası e, beklediğimizden daha iyi geçti diyebiliriz. Çünkü biz çok daha e, kötü bir sonuç bekliyorduk aslına bakarsanız. E, fakat işte piyasadaki belirsizlikler, ham malzeme fiyatlarındaki anormal yükselişler, istikrarsız bir takım e, değişimler nedeniyle e, iki bin yirmi biri başta da söyledim kestirmek biraz güç. Yani e, umarız iki bin yirmiden daha kötü olmaz diye e, bunu noktalamak isterim. Yani e, fakat daha onun ötesinde bir şey söylemek biraz güç açıkçası.
Evet, peki Berkan Bey, bu büyük başarınızdan dolayı efendim hem sizi hem de firmanızı kutluyoruz ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim bizlere bu şansı verdiğiniz için. Teşekkürler, sağ olun.
Evet. Evet sevgili seyirciler, Anadolu'nun ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programımızın birinin daha sonuna geldik. Bugün sevgili seyirciler Çarkıt Kablo'yu bize tanıttı. Kim? Çarkıt Kablo Genel Müdürü Berkan Karausta misafirimizdi. Bir başka programda yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.